Corona'da animasyonlar çok uzun sürede renderlanıyor. Sizce Corona'da materyal vesaire her şey hazır dosyaya Unreal'a atıp ayarlarını yapıp animasyon hazırlasam zaman konusunda ne kadar kazanırım? Çok kazanırsınız. Zaten Unreal'ın en önemli şeyi bu. Avantajı bize bu. Bunun üzerine de bir sürü konuştum arkadaşlar eski videolarda. Öğrenci soruları olarak bu canlı yayınları parçalayıp konuşuyorum. Detaylı izlemek isteyenler ona bir bakabilirler. Hani Unreal üzerine çok konuştuğum canlı yayınlar oldu. Burada da kısaca Mert Bey tekrar etmiş olayım. Unreal'ın zaten bizim bugün Unreal kullanmaya başlamamızın iki tane sebebi var. Bir, animasyonları çok hızlı, renderları çok hızlı elde edebiliyor olmamız. İki, sahnenin içinde oyun gibi gezebilmemiz, etkileşimler yapabilmemiz, projeyi oyun gibi oynayabilmemiz. Ama şunu unutmayın, ben bu hafta Unreal dersinde öğrencilere birebir bunu gösterdim. Ya da geçen hafta, tam hatırlamıyorum. Unreal'daki görüntüleme teknolojisi Corona'daki kadar standart haliyle detaylı değil. Yani şöyle bir şey olmuyor. Corona'da 50 saat süren animasyonu Unreal'da 30 saniyede elde ediyoruz ve görüntü kalitesi ikisinde de birebir aynı. Öyle bir şey yok. Corona'nın içerisinde de, pardon, Unreal'ın içerisinde de aynı Corona'daki gibi Path Tracing yöntemiyle görüntü oluşturmaya başlarsanız Unreal'da da animasyonlarınız 50 saat sürer. Ve YouTube'da gördüğünüz bazı çok güzel görünüyor dediğiniz animasyonlar arkadaşlar 3 tane 4 tane RTX 4090 paralel bağlı ya da seri saatlerce render alınıyor. Unreal'da yapılıyor ama yine render alınıyor. Bunu unutmayın. Hani Unreal'ın içerisinde görüntü hesaplama mekanikleri farklı farklı bir sürü var. Standart Lumen'le çalıştığınızda animasyonlar inanılmaz hızlı oluşturuyorsunuz. Ama Path Tracer kadar gerçek ve gerçekle tutarlı olan bir görüntü oluşmuyor. Ama bu şu demek değil, kötü de görünmüyor. Gayet güzel görünüyor. Yani normal Lumen'le elde ettiğiniz, Lumen ve Lumen'in içerisinde hardware ray tracing ile elde ettiğiniz gerçekten biraz uzak ama yine çok güzel görünen 30 saniyede elde ettiğiniz animasyonlar zaten işinizi görür. Öyle çalışmakta fayda var artık günümüzde. Ama bir kere daha söylüyorum. Unreal'ın içinde de Corona'nınki gibi görüntü elde edeceğim derseniz Path Tracing'e geçersiniz. Path Tracing'e geçtiğiniz anda Unreal'da da bir kare için 5 dakika, 10 dakika, yarım saat, 1 saat beklemeye başlıyorsunuz.